Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen, Gönen'e beş kilometre mesafede bir köyün çekimine geldik. yedi dönüm bir arazi içinde dört dönümü imarlı, ev yapabileceğiniz, konut yapabileceğiniz şekilde imarlı. Ayrıyetten etrafı çevrilmiş ve içinde üç yüz adet armut ekili ve çeşit çeşit üzüm gibi e, meyve ağaçları var. Şöyle ilerlediğimiz zaman kadastro yola cephe olduğu arkada gözüküyor. Arabalarımızla önüne kadar geldik. Şöyle etrafı da çevrili. Bakabilirsiniz. Ee, aynı zamanda burada çiftlik yapılmış. Burada yüz koyun sığabilecek kadar bir ahırımız var. Burada geldiğimiz gibi hem şöyle gösterelim suyun olduğunu, elektrik de var. Ayrıyetten hem şebeke suyu var hem artezyen su olduğunu da söylememiz lazım. Bunu da söyleyelim. Böyle yavaş yavaş ilerleyelim, devam edelim. Bu köy Gönen'e çok yakın, beş kilometre. Asfalt yoldan geliyorsunuz sürekli. Yaz kış hiçbir zaman yol sıkıntınız olmayacak şekilde dört dönümü imarlı bir yerdeyiz. Şöyle etrafı çekmeye devam edelim. Şöyle ahırımızın içinden çekime devam ediyoruz. Hazır ayrıldığını, podok podok ayrıldığını görüyoruz. İçinde şu an halihazırda koyunlar var. Ayrıyetten iki bölmeden oluşuyor burası. Şimdi şuradan diğer tarafa devam edelim. Burası da samanlık gibi, depo gibi kullanılıyor şu an. Hani burada da hayvan bakılır mı? Bakılır. Şöyle bakabilirsiniz. Ayrıyetten burada traktörün girebileceği gibi kapısı da yapılmış. Hani devam, detaylı bilgi için ekrandan geçen telefon numaralarından bizleri aramaya da arayınız. Yukarıdan drone çekimleri de birazdan ekrana gelecek. Bizi takip etmeyi unutmayın.